Merhaba arkadaşlar, yeni yayına hoş geldiniz. Bugün birlikte bir arkadaşın sorusunu yanıtlayacağız. Bu tarz soruları seviyorum çünkü genellikle birçok kişinin başına geliyor ve kendilerini yalnız sanıyor bu arkadaşlar. Ama gerçekten çok fazla yaşanan ve çok stereotip konular diyebilirim. Bu yüzden bu tarz genel sorulara cevap vermeye çalışıyorum ki insanlar kendilerini yalnız ve çaresiz hissetmesinler. Soruda özet olarak uzun süren bir ilişki, ondan sonra ayrıl ve tekrardan barış döngüsü, sonuçta ise ortaya çıkan ayrılık ve depresyon olarak özetleyebiliriz. Şöyle sormuş arkadaşımız. dört yıllık bir ilişkim vardı. Bir kez ben ayrılmıştım. Şimdi bakın, bir ilişkide ayrılık varsa, ki dört senelik uzun süren bir ilişkiden bahsediyoruz. Orada o ipler bir yerde kopuyor. Yani o ilişki bir daha kolay kolay toparlanamıyor. O yüzden ilişkinizde arkadaşlar ayrılmayın ya da ayrılacaksanız da geri dönmeyin. Bitirin o ilişkiyi, arkanızda bırakın. Aksi halde problem yaşıyorsunuz. Yani mutlaka o gelgitler size problem yaşatıyor ve o ilişki asla rayına oturmuyor. Sonra ben çabalayıp barıştım. Sonra evlilik teklif ettim. Sonra evlilik yolundaydık. Sonrasında birkaç defa gitgellerim oldu. Evlilikten vazgeçtim. Arkadaş da burada ne istediğini bilmiyor. Yani muhtemelen çevresindeki kadınları görüyor ya da ne bileyim dikkati dağılıyor. Diyor ki acaba başka bir şeyler olabilir mi? Yaşım genç mi falan. Büyük bir erkek gibi vazgeçiyor, sorumluluk almıyor. Eğer bu yaş küçükse anlaşılabilir bir şey ki zaten yirmili yaşlarda evliliği önermiyorum. Hatta otuzlu yaşların başında bile önermiyorum. Daha ilerleyen süreçte eminseniz, belli bir tecrübeye sahipseniz evlenin diyoruz. Bununla ilgili bir yayın yapmıştık hatta, evlilik öncesi ya da ilişki, uzun süreli ilişki öncesi diyelim. Kısa süreli ilişkiler yaşamanın uzun süreli ilişkiye ya da evliliğe zarar getirip getirmediğini çalışmalar üzerinden anlatmıştık. Onu da buraya bir yere koyarım, bakarsınız. Bakın şimdi evlilik yolundaydık diyor, işte ayrıldık diyor, barıştık diyor vesaire diyor. Yani bu, bu ilişki toksik bir ilişkiye dönüşmüş artık. Kolay kolay toparlanabilecek bir ilişki değil. Sonrasında birkaç defa gitgellerim oldu demiş. Gene toparladım demiş. Uzakta okuyordu ama bir buçuk senesinde, bir buçuk senede diyelim ya da ayrıldık. Son senesine girmişti. Bu ilişki bana fazla gelmeye başlamıştı artık. İstemiyordum ama ayrılamıyordum. Biraz kullanıyor gibiydim. beş ay kadar uğraştı ki zaten son üç ayda birkaç defa görüşmüştük. Sonrasında bir rest çekti. Ben de tamam o zaman ayrılalım dedim. Orada bitti. Ben hayatıma devam ettim demiş. Ya bir buçuk sene ayrı olduğun bir kadına geri dönüyorsan sen muhtaçlık konusunda gurur yapmışsın. Kendine bir buçuk sene boyunca hiç katamamışsın. O kadar çaresizsin ki. Kaldığın yerden devam ediyorsun kadınla. Allah bilir o neler yaşamıştır arada. Ki onun ne yaşadığı önemli de değil. Bir şey yaşamamış da olabilir. Mesele şu. Bir buçuk sene boyunca sen bu kadar mı opsiyonsuzdun da tekrardan eski sevgiline geri döndün? Niye geri dönüyorsun?
Unutmayın, siz yükseldikçe yeni kadınlara ulaşmaya başlarsınız. Yükselemezseniz ve aynı seviyede kalırsanız hiçbir kadına ulaşamazsınız. İşte bu arkadaşın genel döngüsü, genel bu ilişkiye takıntı yapma nedeni de bu. Yani bir buçuk sene boyunca daha iyisine ulaşamamış. Ne yapıyor? Yani elimde bir şey var. Dört senelik bir ilişki falan. Kendini ona böyle adapte ediyor, uyum sağlıyor ve devam etmeye çalışıyor. Kadın da çok farklı değil. Gerçekten bu cümle bu ilişkinin neden bu kadar uzun sürdüğünü açıklayan müthiş bir kanıt arkadaşlar. Bir buçuk sene ayrı gittik. Bitti. Tamam, muhtaçsın. Muhtaç zihniyetine sahipsin. Ve kadınlara muhtemelen ulaşamıyorsun. Olay bundan ibaret. Ben hayatıma devam ettim. Eşyalar için görüştük. Sonra ben pişman oldum. Bakın tekrardan pişman olma var. Tekrardan kazanmak istedim demiş. Burada da aynı sıkıntı var. Erkek genellikle kaybettiği zaman bir çeşit retroaktif kıskançlık yüzünden tekrardan o kadını kazanmak istiyor. Çünkü o kadının başka erkeklerle birlikte olmasını istemiyor. Bir diğer durumda şu. Yine çaresizlik aslında. Onunla yaşadıklarından sonra yeni bir kadın bulamayacağı düşüncesine kapılıyor çoğu erkek. Demin de söyledik ya, elindekinin en iyisini o zannetme sendromu bu. Diyor ki lan e, benim elimdeki en iyisi bu. Ben daha iyisini bulamam. İlişki içerisindeyken bunu hissetmiyor belki. Çünkü kadın ona bağlı. Ona bir şekilde yatırım yapmış. Ama ayrılık gerçekleştiğinde arka, erkek bir anda kaygıya giriyor. Kaygı geliştiriyor ve diyor ki tamam kaybettim, hayır ondan iyisini bulamayacağım falan. Ya bir bırak kendini. Bir bırak. Bakalım başka kim çıkacak karşına. Kendini serbest bırak orada. üç ayda birkaç defa görüşmüştük. Sonrasında bir res çekti. Ben de tamam o zaman ayrılalım dedim. Yani erkekler bazen böyle ani kararlar verebiliyor. Ama unutmayın, bir erkek olarak sizin rasyonel olmak temel görevinizdir. Kafana göre sonunu bilmediğin bir duruma evet diyemezsin. Restini kabul edemezsin. Ediyorsan da bunun arkasına durmalısın. Ondan sonra ben geri döndüm bilmem ne oldu falan. O ilişki devam etmeyecektir. İyi yürümeyecektir. Ben pişman oldum. Niye pişman oldun? Niye pişman oldun? Çünkü başka kadınlara ulaşamıyorsun. Nedeni bu. Tekrardan kazanmak istedin. Neden tekrardan kazanmak istedin ki? Zaten bir buçuk sene görüşmemişsiniz. Üç ayda birkaç defa görüşmüşsünüz. Bu durum aslında bir dopamin bağımlılığı. Yani geçmişte yaşadığın o kadındaki hatıraları ya da anıları tekrardan yaşatmak ve ki tekrardan kendini iyi hissetmek istiyorsun. Ama ne yaparsan yap eskisi gibi olmayacak o. O orada kaldı, bitti artık. Senin önüne bakıp yeni hatıralar yaratman lazım. Yani zihninde, hafıza merkezlerinde yeni hafızalar yaratarak öncekileri silmen gerekiyor. Ama sen onun yerine ne yapıyorsun? Eskileri kurtarmaya çalışıyorsun. Böyle hani dosyalar silinir ya hardware'da, şeyde, hard diskte pardon. Dosyalar silinir, siz işte programlarla tekrardan geri kazanmaya çalışırsınız ama onlar yarım yamalak gelir falan. Tam durumun bu. Gelmeyecek onlar geri, bitti. Onlar geçmişte kaldı. Bir ilişkiyi canlı tutmanın yolu o ilişkiyi doğru sürdürmektir. Bittikten sonra tekrardan kazanmaya çalışmak değildir. Zaten düzgün gitme ihtimali olan bir ilişki olsaydı giderdi.
Ve yapısal olarak incelediğimizde de dört yıllık bir ilişki var. Durmadan ayrıl barış ve uzak mesafe paterni görüyoruz. Şimdi bu ne kadar iyiye evrilebilir ki? Sonra şey demiş, değiştiğimi gösterdim, sonra tekrardan başladık. Bu, bu, bu şu yani. Kadının peşinden köpek gibi dolaşmak. Tamam, senin için değiştim bilmem ne diyorsun. Onun istediği gibi erkek olmaya çalışıyorsun. Bu işin artık beta tarafına geçmek. Yani artık bütün niteliğini kaybetmek, çerçeveyi kaybetmek. Sonra tekrardan başlıyormuşsun sözde. Sonra çok aşık olmuştu. Gene evlilik yolundayken ne olmuş? İtiraf etti. Hayatında birisi olmuş. Ayrıyken beraber olmuş. Ben de ayrıldım sonrasında çabalamaya başladı demiş. O kadar sözde size işte bağlı kadın. Ondan sonra ne bileyim dört senelik ilişki ne olmuş? Ayrıldığı anda başka bir erkeği seçmiş. Buradan da şunu anlıyoruz aslında. Kadınlar arkadaşlar öyle düşündüğünüz kadar, size söyledikleri kadar size bağlı olmuyorlar. Hemen B planı geliştirmeye başlıyor. Erkek öyle değil. Erkek şey zannediyor yani. Kadın o kadar ona bağlı, o kadar feminen ki. Ya asla kimseyle olmaz, benden başkasıyla asla ilişki yaşamaz diye düşünüyor ama işte öyle olmuyor. Kadınlar ayrıldıktan sonra en azılı düşmanınız olabilir diyoruz ve hiçbir zaman sizden ayrıldıklarında B planı olmadığını düşünmeyin. Her zaman B planları olur. Sonrasında arkadaşımız şöyle demiş. İlkini de benimle yaşamıştı. dört senedir hiçbir yanlışı yoktu. Benim de kafam karıştı. Ne yapacağımı bilmiyorum demiş. İşte bu iş öyle değil. Sen öyle zannediyorsun. En baştan kadını kafasında bu arkadaş kodlamış. Bu melek gibi kadın. Bu hiçbir şey yapmaz. Bana asla işte e, sadakatsizlik yapmaz. Ne oldu? Yapmış işte. Değil mi? Ayrılmış, hemen B planını devreye sokmuş. Kadın açısından baktığımız zaman da aslında bu tarz kadınlar güvenilecek kadınlar değiller arkadaşlar. Yani hemen ayrılık sonrası başkasıyla olan, hemen ayrılık sonrası sevgili yapan, acısını yaşayamayan, yasınızı tutamayan kadın zaten potansiyel olarak kötü bir eştir. Sizin böyle bir kadınla zaten olmamanız gerekir. Eğer oluyorsanız da sonuçlarına katlanmalısınız. Bir de yani şöyle bir olay yok. Kadın bakireydi. Ben onu öyle seçtim. Ondan sonra asla benden vazgeçemez. Alın işte bakirelik takıntısı olan erkekler. Böyle oluyor. İlk defa sizinle bir şey yaşaması size bağımlı olacağını ya da ondan sonra başka erkeklerle olmayacağını yani göstermiyor. Çoğu erkek öyle zannediyor ama ben bakire kadın seçersem işte bana hep sadık olur falan. Hayır olmaz işte, senden ayrılır. Ondan sonra o kapıyı açtığı için başka erkeklerle olmaya devam eder. Denemek ister. Anlatabiliyor muyum? Denemek ister. Zaten elli kere ayrıl barış bir ilişkiden bahsediyoruz. Toksik bir ilişkiden bahsediyoruz. Bu amatör bir ilişki çeşidi. Tabii ki de yürümeyecektir ki kadın da bunun farkında. Hep ne diyoruz? Kadınlar romantik yönden realistlerdir. Kadın bir şekilde olaya romantik bakıyor olabilir. İlişki içinde size bazı şeyleri söylüyor olabilir. Ama geleceğe bakacaktır ve diyecektir ki yani bu adamla biz durmadan ayrılıyoruz, barışıyoruz, şöyle oluyor, böyle oluyor. Ama orada bir aday daha var. O aday daha fazla umut vaat ediyor diyecektir. Çok daha işe realist davranacaktır, yaklaşacaktır. Ve ondan sonra da işte ilişkiniz bu şekilde biter. Ayrıca yaşları da küçük bu arkadaşların. Bilmiyorum yazmamış ama konuşma tarzından, yazım tarzından yirmilerinde olduğunu söyleyebilirim. Zaten bakire bir kadından bahsediyorsa otuzlarında değildir bu kadın. Yani ne olacaktı?
Anlatabiliyor muyum? İlişki çoktan yıpranmış, bitmiş. Yani soru şu. Sen hayatını böyle toksik bir ilişkiyle harcamak mı istiyorsun? Çoğu erkek böyle zannediyor. Yani dört senemi harcadım. E işte bundan sonra yatırım yapmaya devam edersem iyi olur. Hayır, o ilişki daha da kötü olacak. Yatırım yapmaya devam edersen. Tam tersi. Buradan bir şey öğrenip sonraki ilişkilerinde bu hatayı yapmaman önemli. Çünkü yirmili yaşlardaysan önüne birçok fırsat çıkıyor. otuzlarda da çıkıyor. kırklarda da çıkıyor. Ve geriye baktığın zaman o ilk aptal ilişkinin ne kadar gerzekçi olduğunu görüyorsun. Diyorsun ki ulan ben iyi ki onu kurtarmaya çalışmamışım ya da iyi ki bitmiş diyorsun. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bunun farkına varıp ilişkiyi değil kendini kurtarmaya çalışmalısın. Kendini kurtaracaksın, hayatına devam edeceksin. Bu ilişkiyi de geride bırakacaksın. Olay bu kadar basit. Çünkü yani bir ilişkinin dinamiği nasıl başlamışsa öyle devam edecektir. En başta güzel başlamışsa, her şey uyumlu gidiyorsa öyle devam eder. Bir de böyle toksik tarzda ilişkiler var işte. Adam işte ayrılıyor, barışıyor. Ondan sonra evlenmeye karar veriyorlar, vazgeçiyorlar. Nişan atıyorlar, tekrardan barışıyorlar falan. Böyle bir ilişki dinamiğiniz varsa o iyiye gitmeyecek arkadaşlar. Ha, tabii ki ilişki içerisinde ufak tefek pürüzler olabilir. Tartışma yaşanır, bilmem ne olur. Taraflar birbirlerine kötü şeyler söylerler çok abartmadan falan. Bunların geri dönüşü var. Ama bu kadar ben seni, ben senden ayrıldım. Tamam altı ay ayrı kaldık, sonra tekrardan barıştık falan. Bu ilişkinin geleceği yok. Bu tarz ilişkilerin geleceği yok. Çünkü böyle zamanlarda kadının aklına şunu sokuyorsunuz. Ki sizde de bu oluşması lazım. Yani bu böyle gidiyorsa devamı gelmeyecektir. O zaman ben daha iyi adaylar bulayım. Yani kadın sizi uzun süreli ilişki fazından çıkartıp kısa süreli ilişki fazına koyuyor. Diyor ki tamam, daha iyisi olana kadar ben bu adamla devam edeyim. Bu moda giriyorsunuz o kadınla. Size itiraf etmese de. Ondan sonra da bırakıyor. Evet, bu, bu yayınlıkta bu kadar diyelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.